Gibi. Şimdi sıradaki maçımıza doğru geçiyoruz. Değerli izleyenler, Benjamin Horvath ve Batuhan Yılmaz kozlarını paylaşacak bir M M A Striking karşılaşması izleyeceğiz. M M A kafesinde M M A eldivenleriyle ayakta dövüş karşılaşması izleyeceğiz. Heyecanlı bir maç. Daniel Austin sporcuları ringe çağıracak.
And now, ladies and gentlemen, for the next contest of the evening, three rounds of three minutes. It is under M M A strike rules in the Vendetta sixty-eight kilogram weight division. Introducing first to the blue corner, Benjamin Horvath. Benjamin Horvath.
Hayat devam etmektedir zamanımıza
And now, ladies and gentlemen, introducing his opponent to the red corner, Batuhan Yılmaz.
Ödül almaktan çok mutluyum. Çünkü dünyanın en güçlü sporcusu seçildim. Ben e, Dünyanın bütün Türk milleti adına geldim buraya. Bu ödülü aldığım için çok mutluyum.
Bıraktım geldim evimi geride, aklımı aldılar kan kaçtı terime. Demişti anam bana buz olsan erime, kandırdım dünyayı dertlerim yerine. Bıraktım geldim evimi geride, adımı aldılar kan kaçtı terime. Demişti anam bana buz olsan erime, kandırdım dünyayı dertlerim yerine. Omzumda dünya yükü öyle koçum unutuyor. Saçlarıma rüzgar vuruyor. Onlar bana isim Kül sandılar alev alıyor.
Batuhan Yılmaz.
Yolundan hapislere düşmesinler, girmesinler kapından.
And now, ladies and gentlemen, introducing our opponents for this matchup. First, fighting out of the blue corner.
Hello, my friend.
He's thirty years old and stands one hundred seventy centimeters tall.
Hi. Um, dirty boxing is okay.
His official weight, sixty-eight kilos. His record currently stands at four victories and three defeats.
Spinning, no okay. No spinning back fist, okay?
He fights for Iron Fist Club Vienna and is representing Hungary.
Dirty boxing, clinch, no clinch. Only boxing. No elbows, okay? I wish you all the best.
Introducing Benjamin Horvath! And his opponent, standing across the cage and fighting out of the red corner. He's twenty years old and stands one hundred seventy-six centimeters tall. His official weight, sixty-eight kilos. His record currently stands at two victories and two defeats, one bout scored even. He fights for Evren Fight Club and is representing Turkey. Ladies and gentlemen, introducing Batuhan Yılmaz. The referee at the bell is Nicky Stenge.
Yes, baby.
Karşılaşmamızın hakemi Niki Stangl olacak değerli izleyenler.
Fighters!
Bir M M A Strike mücadelesi. Benjamin Horvath, namı diğer Benji Goldzahn Altın Diş lakaplı sporcu.
Gentlemen, you know the rules, okay? Fight hard, fight clear, but fight fair, okay?
Ee, Vendetta'da Avrupa'da kendisi Bare Knuckle şampiyonluğuna sahip.
Shake hands, go back to the corner, good luck.
Karşısında Batuhan Yılmaz olacak. Bu tabii ki bir Bare Knuckle maçı değil, bir çıplak el boks maçı değil. Bir M M A Strike karşılaşması, M M A Striking karşılaşması. M M A ringinde, M M A kafesinde, M M A eldivenleriyle ama e, K bir kurallarını uyguladığımız bir e, karşılaşma türü olarak aslında özetleyebiliriz kısaca. E, tabii ki daha küçük eldivenlerle birlikte
Are you ready? Are you ready? Come on, fight!
Round one.
çok daha e, keyifli, çok daha açık bir maç haline geliyor. Ee, Özgür Hocam, zaten alt kartta da gördük bu M M A Strike maçlarında biraz daha özellikle eldivenin küçük olmasıyla birlikte e, maç etkilerinin artabildiğini, burada da yine sert ve belki de hızlı bitecek maç bizleri bekliyor olabilir.
Evet.
Çünkü Horvath da burada Batuhan da maça gayet hızlı başladılar.
Stop! Stop!
Evet.
Şöyle bir sağa gösterdi Horvath. Alamadı istediğini.
Evet, Hog- Horvath birazcık daha kafasını hareket ettiriyor rakibine göre. Bir tık daha güvende girer çıkarken, girip çıkarken.
Stop! Stop!
Evet, bu arada bu karşılaşmanın e, kickbox ile hemen düzelteyim onu. Boks kurallarında yapıldığını da e, bir hatırlatayım. Zaten sporcular ayakkabıyla şu anda e, kafesteler, gördüğünüz gibi ayakkabıyla tekme atma şansları da yok.
Evet.
E, biraz Vendetta Extreme Boxing e, tarafına doğru gidiyoruz yavaş yavaş Türkiye'de de ki bu çok da güzel bir gelişme.
Stop! Stop!
Şöyle bir sol kroşeyle geldi Benjamin Horvath Batuhan'ın üstüne doğru.
Stop!
Batuhan bir an orada yere çökmek zorunda kaldı ama devam ediyor karşılaşmaya.
Yes, great fight. Fight! Come on!
Şimdi orada bir sağa çıkarmaya çalıştı, olmadı. Kırışmada kim üstün çıkacak? Aparkatları aramıştı Horvath.
Stop!
Şimdi sollarla üstüne gitti Batuhan'ın.
Stop!
Batuhan kendisini yerde buldu ama hakemin sayacağı bir pozisyon değil bu. Bir an dengesini kaybetti orada. Devam ediyoruz kaldığımız yerden, her an knockout olabilecek bir karşılaşma izliyoruz şu anda.
No holding, no holding.
Evet, Benjamin'in sol gözünde bir yara görüyorum.
Dirty boxing is okay, no holding.
Bir açılma var.
Benjamin yalnız aparkatlarıyla Batuhan'ı zaman zaman yakalıyor. Burada da şimdi içeriden kısa mesafeden yumrukları gönderdi Batuhan. Aparkat sol kroşe denedi. Kontra Benjamin Horvath'tan. Etkili Batuhan rakibinin sırtını şimdi kafese doğru getirip orada yumruklamak istedi Horvath.
Stop! Benny, no clinch, no clinch, okay?
Tersine çevirdi pozisyonu ve hakemimiz araya giriyor.
Fight.
Öyle kontrolünü sağlaması da kolay olmayan bir karşılaşma.
Evet, daha hala bir taraf üstün diyemeyiz.
İki tarafta net isabetler buldu hakikaten. Formatın da hakkını veren bir karşılaşma çıkartıyorlar.
Stop.
kırk beş saniye var ilk roundun sona ermesine. Horvath ve Batuhan birbirlerinin üstüne gitmeye de devam ediyorlar. Batuhan biraz eğildi. Horvath oradan bir şey çıkartabilecek mi? İstediğini iki taraftan alamadı. Batuhan'dan bir aparkat geldi.
Stop, stop, stop!
Horvath rakibinin sırtını kafese doğru getirdi.
No push, okay? No pushing, no pushing.
Hakemimiz araya giriyor. Batuhan sol kroşe denedi. Horvath.
Stop, stop, stop.
Güzel kaçtı. Güzel bir eskif.
Benny, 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 no clinch, no clinch.
Darbe almamayı başardı. Son on saniye ilk roundda.
Stop, stop!
Ve ilk roundun sonuna geldik.
Yani Horvath birazcık clinch'lerde darbe almamak için galiba güreş bilgisini kullanıyor. Rakibin dengesini bozmaya çalışıyor. Ama round sonunda hakem gelip bir uyarıda bulundu. Bakalım ne kadar müsaade edecekler bu denge bozuşlara clinch'ten.
Yani tabii M M A kökenli sporcular da bir yandan olduğu için bazen öyle durumlarda onları da kullanmaya çalışıyorlar. Biraz daha bu hibrit e, kural setinde, biraz daha M M A box karışık kural setinde. Batuhan bir an yerde kalmış, ekranlarımıza geldi ama hakemin sayacağı bir pozisyon değildi. O açıdan e, yanlış bir karar olduğunu düşünmüyorum. Yani net bir darbeye bağlı olarak zaten orada düşmedi kendisi.
Evet, tamamen itme üzerine tekrar işte o bahsettiğim gibi. Birazcık güreş kullanıyor gibi.
Özellikle a- asma tekniğini çok kullanıyor. Koltuk altlarına girmeye çalışıyor kollarıyla ve denge bozmak için kullanıyor bunu. Ee, rakibin dengesi bozukken sağlam bir darbe indirmeyi başarırsa knockout'la da sonuçlanabilir.
The second round, the second round.
Belki de bu konuda bir uyarı da geldi az önce hakemimiz Nick Stangel'dan ve ikinci rounda geçtik.
Fight!
Siyah şortuyla Benjamin Horvath, beyaz şortuyla Batuhan Yılmaz bizlerle birlikte. Horvath biraz daha üstüne gitti. Batuhan bir fırsat bulabilirdi ama omzu burada çıktı galiba omzu, evet.
Evet. Omzu çıkmış olabilir. Evet. Kendisi takmaya çalışıyor galiba.
Three, four,
Takmayı başardı.
Hakem tabii ki mecburen sayacak bu sakatlık sonrasında.
five, six, seven, eight, nine.
Batuhan ama çıkan omzunun yerine takmayı bırakıp maça devam edecek gibi şu anda.
Are you okay?
Ee, kendi omzunu bu kadar kolay takabilen adamın <laughs> omzu birazcık yalama olmuş demek.
Evet, biraz tabii şimdi yalnız burada bir darbe daha geldi, bir daha yerde omuz gitti.
Evet, tekrar çıktı. Tekrar çıktı. Evet, bu omuz.
Evet, güzel bir maç maalesef burada sakatlıkla sona eriyor. Batuhan Yılmaz'ın omzu çıkıyor ve
Evet.
Oh, so sorry.
karşılaşmayı Benjamin Horvath kazanıyor. Özgür Hocam'ın dediği gibi yani omzunu bu kadar kolay yerine takan bir insanın omzu belki on kere
So sorry. Hey.
Daha önceden e, bu, bunu aynen bunu çok tecrübe etmiş bir insan olsa ki rahat rahat takıp çıkarıyor.
belki yirmi kere çıkmıştır daha önce.
Evet, tatsız.
Evet, şanssız bir an, talihsiz bir an. Benjamin Horvath kazandı burada Batuhan Yılmaz'ın omuz sakatlığı sebebiyle. Ki devam etmeyi denedi bir kere ama ikincide olunca artık ondan sonra onun yani devam etmemesi doğru karar bu arada. Köşesi de hakemden maçı bitirmesini istedi.
Evet. Evet.
Bazen böyle köşenin de e, sporcunun kendisinden koruması gerekiyor sporcuyu.
Doğru. Doğru.
Çünkü Batuhan'a bırak.
Ladies and gentlemen, this bout comes to an end at thirty seconds of round number two. Your winner by technical knockout, fighting out of the blue corner, Benjamin Horvath!